Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Yeni kanalımdaki ilk videom. Yeni kanalımda dediğim yani ilk kanalım zaten. Şimdi size yeni çıkmış olan bir uygulama göstereceğim. Bu uygulamayı ben bir reklamda gördüm. İndirdim fakat giriş yapamadım. Sonra VPN ile giriş yapmak gerekiyormuş. VPN ile şurada VPN Süper'le bağlanıp giriş yaptım. Fakat orada birkaç tane görev diye bir şey gördüm. Bunu öğrenmek için de uygulamanın sahibine mail attım. Hani gerçekten para veriyor mu diye denemek için uygulamayı indirdim ve deneyeceğim. Bugün ayın şu an 7'si, 10 ile 13 arası ödeme yaptığını iddia ediyor. Tabii sınırı geçtiğimiz zaman. Bunları teker teker size göstereceğim tabii. Ama öncelikle mail ile uygulamanın sahibine ben mesaj attım. Şurada göreceksiniz zaten. İşte merhaba yazdım. Ben Earning Farm uygulamasını kullanıyorum. Peki dedim, ödeme alabilmek için ne yapmamız gerekiyor diye. O da İngilizce bir şey yazdı. Ben de tabii bunu Google çeviride çevirdim. Video kısa olsun diye buraya yapıştırdım zaten hemen. Pardon. Şöyle gösteriyorum. Merhaba arkadaşım diyor. Kazanma çiftliği uygulamasını kullandığınız için teşekkür ederiz. Uygulamada ödeme almak için belirli kurallar vardır diyor. Evet, kurallar karşınıza çıkan her reklamı sonuna kadar izlemelisiniz diyor. Günde 2 reklam tıklaması yapın. Sabah akşam. Günlük görev bölümündeki günlük görevi yapmalısın diyor. Peki görevleri tamamlayıp tamamlamadığınızı nasıl bileceğiz? Günlük görev bölümünde kullanıcı IP'nizi anlıyoruz demiş. Görevleri düzenli olarak yaparsanız ödemeniz 3-5 gün içinde hesabınıza geçecektir. Teşekkürler dostum yazmış. Tabii ben bunu nasıl desem bayağıdır oynuyorum. Yeni video çekmek istedim size de. Gerçekten ödeme yapıyor mu diye denemek istedim. Öncelikle uygulamaya bir giriş yapalım. VPN ile giriş yapılıyor uygulama. Yani Avrupa ülkeleriyle birlikte. Hemen girelim hocam. Ben VPN kullanıyorum. Şu VPN'i kullanıyorum. Açıklama kısmına bu VPN'i koyarım. Reklamsız. Ha, pardon, reklam var ama çok basit, çok hızlı. Diğerleri gibi nasıl desem sürekli çıkma, atma gibi bir durum yok. Hep ben bunu kullanmıştım zaten. Bunu da kullanıyorum. Sürekli de Almanya'ya bağlanıyorum yani en hızlı konum diye. Bağlana tıklıyorum.
Gördüğünüz gibi hemen de bağlanıyor zaten. Bunun linkini açıklama kısmını koyarım. Bakarsınız. Kapatıyorum. Sonra kazanç çiftliğine giriyorum arkadaşlar. Giriyoruz. <clears throat> Evet, ben zaten size bunu göstermek için uygulamaya giriş yapmamıştım. Hani bekletmiştim. Şu anda ben 8. seviyeyim ve 1200 puanım var. Şimdi öncelikle karpuz daha çok verim veriyor. Karpuzu böyle yediriyorum. Yedirdim full. Şimdi toprak kalitesi %74. Ben bunu veriyorum. Toprağa da fullüyorum. Çünkü hani giremem, belki bir şey olur. Hani kalkamam sabah falan diye. Bunu vereyim ki her şeyin full olsun. Şimdi ne diyor? Hasat edilen 800 kilo. Bunu hemen 800 kilo olarak da satabilirim ama reklam izleyerek de bunu 16, hani iki kat olarak da satabilirim. Reklam izleyelim tabii ki. Şöyle tıklıyoruz. Şöyle sesini kısayım. Size de ses gelmesin. Bunu sonuna kadar izliyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Evet, kapattık. Şu anda 16.000 puan kazandım arkadaşlar. Şu an 1.400.882 puanım var. Ve ürünlerim de var şu an. Almaya gerek yok. Yukarıdaki üstteki kariyere tıklıyorum. Burada. Öncelikle markete giriyoruz arkadaşlar. Evet, bakın. Şimdi pardon, reklam sesi geldi. İşte bu reklam mesela şu an geçebiliyoruz. Ama bunu geçmememiz gerekiyormuş. Sebebini de size söyleyeceğim. Hani o bana attığı mesaja göre hani oyunu bayağı bir çözdüğüm gibi bir şey arkadaşlar. Biz bütün görevleri yapalım. Bakalım gerçekten ödeme yapacak mı uygulama. Onu bekliyorum ben de. Evet, bitsin. Sona kadar izledik. Evet. Bitti. Kapatıyoruz. Şimdi burada işte market var. Levelinize göre daha fazla ürün alabiliyorsunuz tabii ki. Hani daha çok verim. Mesela 2.1 veren var. Dakika başı 1.90, 1.9'da veren var. Şu anlık benim ürünüm var arkadaşlar. Almaya gerek yok. Ama sizin için bir tane alabilirim. Şimdi satın al dersek 1500 liraya sadece bir tane karpuz alabiliyoruz. Ama reklam izleyip alırsak 1500'e iki tane karpuz alıyoruz. Bunun için izleyelim tabii ki. Bir zararımız yok. Kapatalım şöyle sesini de. Bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Görevler önemliymiş. Bir de mailde şey yazıyordu ya hani sizin görev yapıp yapmadığınızı nereden anlıyoruz diye. Muhtemelen şuradan arkadaşlar, ben dediğim gibi uygulamayı bayağıdır oynuyorum. Oradan göstereceğim şimdi, şu video bir bitsin. Reklam bitince göstereceğim. <clears throat> Evet. Reklam bitti. Kapatalım ve görev kısmına geliyoruz. Bir tane daha reklam geldi. Bir tane daha reklam geldi. Bunu da izliyoruz arkadaşlar. Şimdi şey diyebiliriz. Hani ben ilk başta öyle demiştim. Reklam, çok fazla reklam var ve neden geçmiyoruz? Arkadaşlar sonuçta bu reklam kazançlarından yola çıkarak ödeme yapan bir sistem diye düşünüyorum ben. Tabii ki reklamlar sonuna kadar izleyip yapmış olacağız yani görevi. Pardon, yanlışlıkla reklama tıkladım. Şimdi günlük görev. Evet, bunu açıklamıştık. Günlük görevi yapmak zorundasınız diye. Yapmadığınızı nereden anlıyoruz ya da reklamı sonuna kadar izlemediğinizi nereden anlıyoruz derseniz de galiba şurada arkadaşlar kullanıcı ID yazıyor ya. Orası bizim ID'miz. Yani orada işte reklamı sona kadar izlemiş miyiz? İşte bu görevi yapmış mıyız? Ki muhtemelen oradan anlıyorlar. Biz de yapalım hemen sizin yanınızdayken. Günlük göreve tıklıyorum. Bakın bir reklam geldi mesela. Şu an kapattım sesi, izliyoruz. Evet. İzliyoruz şu anda. Sona kadar izliyoruz arkadaşlar. Bakalım. Ayrıca 10'unda 13'ünde benim puanım yeterse, muhtemelen yeter zaten böyle giderse. Ödeme eşiğine gelirim. Ödemeyi alırsam ya da almazsam videosunu da çekeceğim arkadaşlar. Yine aldım ya da almadım diye. Takipte kalırsanız çok sevinirim. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar, bana destek olmanız için. Şimdi bu uygulamayı indirmemiz lazım arkadaşlar. Bedava indir diyoruz. Bakalım. Evet. Bu ülkenizde kullanılamıyor diyor. O zaman kapatıyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir daha uygulamaya girelim. Şimdi bunu yaptık. 2879 dakika sonra bir daha alacak. Bu görevi yapamadıysak uygulama indirme görevini, onu nasıl yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Eğer o tarz bir reklam çıkarsa hani nasıl indireceğiz? Bir tane uygulama indirmemiz gerekiyor günlük. Onu nasıl yapacağınızı göstereceğim şimdi. Çark çevirelim arkadaşlar. Mesela bakın. Burada bir tane çıktı. Bir tane reklam. Hem çarkı da çevirmiş oluyoruz. Çark çevirince bize puan geliyor artık. Hangisi denk gelirse. Bitsin bir göstereceğim ben size. Evet. Yani normalde size anlattığım için bayağı bir uzun sürüyor. Çok basit yani, günde toplasanız 5 dakikam gitmiyor yani, böyle 3'er dakikam gidiyor yani. Şimdi bedava indir diyelim arkadaşlar. Demin indiremedik. Bunu indirelim arkadaşlar. 47 megabayt. Şu an ben Wi-Fi'den indirmiyorum. Wi-Fi'de var ama size video çektiğim için kendi internetimden yapmak istedim. Daha hızlı olsun diye. Yükle diyorum arkadaşlar.
İndiriyoruz. Bu günlük görev arkadaşlar. Bunu günlük olarak yapmamız lazım. Hani yapmasak o kullanıcı ID'mizden anlıyorlar galiba. Ben öyle anladım çünkü. Attıkları mailde de öyle diyordu. İndirsin. Hemen indiriyor zaten. Evet, indirdi. <clears throat> Evet. Bunu indirdik arkadaşlar. O kenara kalsın. Onunla ne yapacağımızı da göstereceğim size. Çarkımızı da çevirelim ayrıca. Çıkış yaptık arkadaşlar. Evet, bir reklam da arkadaşlar. Kısalım sesini. Bunu da izleyelim arkadaşlar. Yani toplasınız günde 5, 7, 6 tane reklam izliyoruz. 30-20 saniye olsa eğer biri 5 tane reklam izlesek şu an <laughs> hesaplayamadım. Neyse hani 3 dakikanız falan gidiyor arkadaşlar. Bunu da yaptık. Evet. Evet. Kapattık. Şimdi her şeyimizi yaptık. Tarlamızı fullledik. Ürünlerimizi yerleştirdik. Çarkımızı çevirdik. Günlük görevimizi indirdik ama tam olarak tamamlamadık. Şimdi uygulamayı kapatabiliriz ve ayrıyetten pardon şunu da göstereyim. Diyor ki her ayın 10 ve 13. günler arasında koşulları sağlamanız durumunda butonlar aktif olur ve puanlarınız dolara dönüşebilir ve ödeme talebinde bulunabilirsiniz diyor. Puanım şu an arkadaşlar 1.399.882. Şu an 14 dolarlık bir kazancım var. Bunu ben şöyle diyeyim size 4-5 günde 30 dolar işine gelecek şekilde yaparım arkadaşlar. Yaptığımda da bakalım 3-5 gün içinde gerçekten ödeme yapacaklar mı? Ona da size bildireceğim. Şimdi her şeyimiz bitti. Bu uygulamayı şöyle ortadan çıktım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar indirdiğimiz uygulama oradadır. Şu yukarıdaki Mergemaniye uygulaması ne derseniz onu da o görevden indirerek yaptığım bir uygulama. 48 saat boyunca telefonumuzda kalacak diye hala duruyor. Şimdi yeni indirdiğimiz uygulamaya tıklıyoruz arkadaşlar. Evet. Tamam. Basit arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Uygulamayı indiriyoruz. Şöyle biraz sesini kısalım uygulamanın. Evet. Mesela şu şekildeymiş uygulama. Bu şekilde attım mesela. Evet. <clears throat> Şimdi bunu da göstermiş oldum size. O görevi de şöyle diyeyim size, ben kısa oynadım. Böyle bir 2-3 dakika zaman geçirmeniz yeterli olacak. Şu yukarıdaki Mergamania'da zaten gördüğünüz gibi kazanç çiftliğinden çıkan günlük görevi yaparak indirdiğim bu uygulama. Onu da silebilirim ama <laughs> şöyle diyeyim size, indirdiğim uygulama hoşuma gitti. Onu hala oynuyorum. Diğer indirdiklerimi siliyorum zaten 48 saat geçtikten sonra. Şimdi gelelim çevirimize. Bütün görevleri biz yaptık. Evet. Şimdi tıkladık. Şimdi çeviriye bir gelelim. Evet. Ne yaptık biz şimdi? Karşınıza çıkan her reklamı izledik. Evet. Günde 2 reklam tıklaması yapın dedi. Ben sabah tıklamıştım. Demin de bir tane daha tıkladım. Tamam, bunu da yaptım. Günlük görev bölümündeki günlük görevi yapmalısın. Onu da yaptım demin. Uygulamayı indirdim. Her şeyim tamam şu anda. Yani dediği gibi bütün görevleri yapıyorum. Siz de gördünüz zaten. Hani anlattıklarına göre bu yani. 3-5 gün içinde de ödeme yapacaklar. Bugün ayın, dediğim gibi ayın 7'si, yaklaşık bir 3 gün sonra ödeme sınırına geldiğimde ben ödeme talebinde bulunurum. Ödeme aldığım ya da almadığıma dair de size bir kanıt videosu çekerim arkadaşlar. Bu yüzden takipte kalın isterseniz. Bir de videomu da beğenirseniz çok sevinirim. <laughs> Şimdiden teşekkürler.